Bugün konuğumuz Suzuki Vitara. Suzuki Vitara daha önce de konuğumuz olmuştu ama bu yanındaki hibrit versiyon. Hibrit versiyon gerçek bir hibrit değil, bir mild hibrit aslına bakarsanız. Ama az yakıt tüketen bir otomobilin, zaten özünde az yakıt tüketen bir otomobilin mild hibritte daha ileriye gidip gidemeyeceği sorusunun cevabı bu yanındaki araç. Ve bu cevap da bence çok önemli. Şu anda benzinin litresi on beş lira civarında herhalde. E, kim bilir siz izlediğinizde kaç lira olacak. Bu aralar Rusya Ukrayna'yı işgal ediyor herhalde. Tam anlamadık durumu ama bugün itibariyle bir hareketlilik var. O da tabii petrol fiyatlarını etkileyecektir. Düşük yakıt tüketen araçlar daha fazla ilgimizi çekebilir pek tabii ki. O nedenle de bu araç ekstra öneme sahip diyebiliriz. Bu videoda size Suzuki'nin bu hibrit sistemde neleri farklı yaptığını anlatmaya çalışacağım. kırk sekiz voltluk bir mild hibrit sistem ne kadar katkıda bulunuyor, neler yapabiliyor ve sizin neler yapmanız gerekiyor, belki de biraz bunlardan bahsetmek lazım. Sonuçta bu otomobilin bazı şeyleri farklı yapması gerekiyor bu kadar yatırım yapıldığına göre. Daha detaylı bir Suzuki Vitara incelemesi istiyorsanız yukarıdaki kartlardan önceki videolara geçebilirsiniz. Çünkü kullanışlık anlamında yıllardır Vitara'da herhangi bir şey değişmedi. Ufak tefek makyajlar var ama bunlar da günlük hayatınızı etkileyecek şeyler değiller. Genelde görsellerle alakalı seçkinlikle ya da kalite algısı alakalı değişiklikler oldu. Bugün de motor seçeneğiyle ilgili önemli bir değişikliği size anlatacağım. Yine de yüzeysel de olsa bir Suzuki Vitara incelemesi bu videoda bulabileceksiniz. O zaman lafı daha fazla uzatmayayım. Şu yağmurdan kurtulayım. Vitara'nın direksiyonuna geçeyim ve neler var neler yok size anlatayım. Şimdi Suzuki Vitara Hybrid'in direksiyonundayız. Önce hemen hibrit sistemin nasıl çalıştığından bahsedeyim. Motorda yapılan bazı değişiklikler var. Bunlar önemli olacaktır. bir nokta dört litre hacimli turbo beslemeli booster jet motor kullanılıyor bu otomobilde. Bu motor zaten eskiden beri kullanılan bir motor ama bayağı bir elden geçirilmiş buradaki hibrit sistem için. Çünkü artık bir yardımcısı var motorun. Öncelikle hemen teknik verilerden başlayalım. Eskiden yüz kırk beygir güç, iki yüz yirmi Newton metre tork üretiyordu. Maksimum torkun bin beş yüz devirden itibaren üretiyordu motor. Artık yüz yirmi dokuz beygir güç üretiyor. Beygir gücü birazcık düşürülmüş. Ee, buna karşılık on beş Newton metrelik fazladan tork elde edilmiş. iki yüz otuz beş Newton metre tork üretiyor artık motor. Ama bu torkun iki bin devirden itibaren üretiyor. Yani aslına bakarsanız maksimum tork devri biraz yukarıya taşınmış ve torkta artış olmuş. Bu nedendir? Geriye gidiş gibi gözüküyor çünkü aslına bakarsanız alt devirden daha yukarı devirlere çıkmış fazladan tork olsa da artık çünkü elektrik motoru desteği var. Alt devirlerde gelen bir destek var. Bu nedenle altta o kadar da torka ihtiyacı yok motorun. Elektrik motorundan destek aldığı için. Bu değişimlerin kaynağına geçelim hemen. Bayağı bir de orada farklılık var aslında. Ee, örneğin enjeksiyon sistemi değiştirilmiş. Direkt enjeksiyonlu motor bu. Artık üç yüz elli bar kadar basınca çıkabiliyor e, enjeksiyon sistemi. Emme subaplarında elektrikli bir sistem kullanılıyor. Artık kırk sekiz volt elektrik sistemi olduğu için araçta e, elektrikli bir sistem kullanılıyor. Yani emme subaplarının zamanlayıcısı artık kademesiz ve çok daha hassas çalışabiliyor eski hidrolik sistemlere göre. Hidrolik sistemler motorun ısısına, motorun devrine bağlı olarak çalışırlar. Verimlilikleri için motorun belli bir devrin üstünde ve belli bir ısının üstünde olması gerekir. Burada artık onlar yok. Marşa bastığınızda emme sisteminin subap zamanlayıcısı tam verimlilikle çalışmaya başlıyor elektrikli olduğu için. Egzozda hala hidrolik sistemler kullanılmaya devam ediyor.
E, silindir başları değiştirilmiş mesela. Daha fa-, daha farklı bir mimariyle tasarlanmışlar. Bu sayede bujinin yakınında zengin karışım biriktirilebiliyor. Bujiden uzaklaştıkça da daha fakir karışıma doğru değişiyor, e, silindir odası içerisindeki hava yakıt karışımı. Bunun faydası güçlü bir ilk yanmanın arkasından daha fakir karışımın rahatça tutuşturulabilmesi, yakıt tüketimini düşürmek için yapılmış çalışmalardan bir diğeri daha bu. Sonuç itibariyle baktığınızda motorda çok ciddi değişiklikler var, elektronik sisteminde vesairesinde ciddi değişiklikler var. Hatta Suzuki'nin içinde motorun kodu da değiştirilmiş iç haberleşmesinde, iç iletişiminde. E, motor farklı bir kodla anılacak hale gelmiş. Bunun üzerine kırk sekiz voltluk bir hibrit sistem, mild hibrit sistem tabii ki var. Marş motoru ve şarj dinamosunun yerini almış olan küçük bir elektrik motoru var. Küçük bir lityum iyon pil var aracın ekstra ve tabii on iki volt kırk sekiz volt dönüştürücüsü var. Çünkü farlar, e, eğlence sistemi, bunların hepsi on iki voltla çalışıyor. Lityum iyon pilden güç alabilsinler diye de bir dönüştürücü kullanılmış burada da. Klasik bir mild hibrit aslına bakarsanız. Elektrik motoru ilk kalkış anında ve ara hızlanmalarda benzinli motora destek oluyor. Bu da en çok yakıtın tüketildiği yerlerde yani benzinli motorun biraz daha rahat olmasını sağlıyor, biraz daha destek görmesini sağlıyor. Bunların hepsi tabii standart mild hibrit sunumları. E, motor araç hareket halindeyken kapatılmıyor ama durmaya çok yakınken kapatılabiliyor. Çünkü burada altı vites tork konvertörlü bir otomatik şanzıman var. Tork konvertörlü otomatik şanzımanla araç hareket halindeyken motoru kapatmak için farklı basınç uygulamaları vesaireler gerekiyor. Biraz pahalı, e, olabilir bu sistem. Bu arada pahadan laf açılmışken başka bir konu aklıma geldi. Bütün bu sistem mesela, e, Swift'te kullanılan on iki voltluk hibrit sistem, mild hibrit sistem neredeyse hiç ek ağırlık olmadan geliyordu. Bütün bu sistem on beş kilogramlık ek ağırlıkla birlikte geliyor sadece. Ekstra bir pilinin olduğunu unutmamak lazım. Güzel bir başarım bu da. Yani hem nispi olarak düşük maliyetli hem de nispi olarak düşük ağırlıklı bir mild hibrit sistem geliştirmiş. Sonuçları nasıl? bir nokta dört litrelik booster jet motor güzel bir performans sunuyor. Burada altı vitesli, daha doğrusu Türkiye'de altı vitesli tork konvertörlü otomatik şanzımanla birlikte geliyor. İkisinin uyumu gerçekten çok çok iyi. Performans açısından eskisinden hiçbir farkı yok. yüz kırk beygirlik versiyondan herhangi bir geri gidiş yok. Gayet güzel çekiş gücü üretebiliyor. Siz istemezseniz bunu hiç göstermiyor eskiden olduğu gibi. Artık biraz daha fazla, e, hibrit yapıdan dolayı belki de biraz daha alt devirlerde ya da sakin kullanımda biraz daha yakıt tasarrufu öncelikli bir haritası var diyelim motorun. Ona göre çalışıyor. Biraz daha az çekiş gücü hissettiriyor size ama yine de yeterliden daha fazlasını her an, her an ayağınızın altında hissedebiliyorsunuz. Yani bu sistemin performansı özel bir getirisi ya da götürüsü olmamış. Ya da kağıt üzerindeki verilerin değişimi de sizin sürüş hislerinizde, normal olağan sürüş hislerinizde çok fazla değişiklik oluşturmamış. Tek fark, ayağınızı gazdan çektiğinizde pilin şarj edilmesi için elektrik motoru bir güç uyguluyor tekerleklere. Bu da beklediğinizden daha fazla frenleme anlamına geliyor. Ayağınızı gazdan çektiğinizde biraz daha hızlı bir şekilde yavaşlıyor otomobil.
Buna alışmanız gerekecek. Sadece yapmanız gereken şey bu. Ee, güzel bir şekilde ayarlıyor diyebilir sistem. Durmaya yakın hızlarda bu arada bu açığa çıkan gücü geri kazanma sistemi kapanıyor. Böylece biraz daha akması sağlanıyor otomobilin. Tek dikkat etmeniz gereken konu bu. Tüketim kısmında neler var? Asıl önemli konular orada. Daha önce bu motor şanzıman ikilisiyle Vitara'yı iki farklı kurulumla kullanmıştım. Dört tekerlekten çekişte ve iki tekerlekten çekişte. Makyaj sonrası versiyon önden çekişliydi. E, o, makyaj öncesindeki versiyon S olarak anılıyordu ve o dört tekerlekten çekişliydi. Dört tekerlekten çekişli versiyon yüz kilometrede yedi nokta yedi litre yakıt tüketmiş. Ee, önden çekişli versiyon yüz kilometrede yedi nokta üç litre yakıt tüketmiş. otuz üç otuz dört kilometre saatlik ortalamalarla. Burada yakıt tüketimim otuz dört kilometre saatlik ortalama hızla altı nokta bir litre yüz kilometrede. Şu anda ortalama hızım otuz kilometre saatlere düşmüş durumda. Hatta yirmi dokuza daha yakın kuvvetle muhtemel. altı buçuk litre yüz kilometredeki yakıt tüketimim. Bu değerler, şehir içindeki bu değerler dizel motor alanına geliyor artık. Dizel motorlu bu büyüklükte, bu ağırlıkta bir araçta altı ile altı buçuk litre arasında yüz kilometrede tüketim elde edecektir. Bu gerçekten çok çok iyi bir değer ve sürüş sırasında özel bir şey yapmanız gerekmiyor bunun için. Her şey olağan bir şekilde halloluyor, gidiyor. Siz de bir şey fark etmiyorsunuz. Gerçekten de güzel. Bir konu, önemli bir konu, kuvvetle muhtemel. Mesela dizelle kıyaslama da bunu da mutlaka atlamamak lazım. Mesela dizel motorlu bu büyüklükte bir aracı otoyolda sabit hızlı kullanırsanız, yüz yirmi kilometre saatlik bir tempo ile mesela kullanırsanız yakıt tüketimini beş litreler civarına düşürebilirsiniz. beş nokta iki, beş nokta üç, beş buçuk, beş buçuklara çok rahat düşürürsünüz. Hatta biraz dikkat etseniz beşin altına da düşürebilirsiniz yüz kilometredeki yakıt tüketimini. Burada onu yapamazsınız. Çünkü şehir içerisinde evet bu mild hibrit sistem araca yardımcı oluyor. Benzinli motora yardımcı oluyor. Yakıt tüketimini bu sayede düşürüyor. Ama şehir dışına çıktığınızda artık karşınızda rüzgar var. Dur kalk trafik yok. Rüzgarla boğuşmak zorundasınız. seksen kilometre saat hızının üzerinde çok ağır bir e, savaş var orada. Çok ciddi bir savaş var orada. Orada tabii ki bu elektrikli motor bir destek veremez. Ve destek verir ama çok da faydalı olmaz. Otoyoldaki yakıt tüketimi bu civarlarda kalırsa iyidir. üç aşağı beş yukarı zaten böyle gidiyor. Sonuçta uzun yolda hala dizelin evet avantajları var ama şehir içerisinde oldukça iyi yakıt tüketimlerine imza atıyor buradaki mild hibrit sistemli Suzuki Vitara. Demek ki az yakıt tüketen bir aracı daha az yakıt tüketir hale getirmek mümkünmüş. Nispi olarak sade bir sistemle bu başarılmış. Gerçekten de Suzuki mühendislerini tebrik etmek lazım. Bu konuda oldukça iyiler. Yakıt tüketimini düşürmek konusunda çok başarılılar. Ee, bir kez daha göstermişler bu başarılarını. Performanslı kullanırsanız bu arada tabii ki karşılığını alırsınız. Ona göre de yakıt tüketimi elde edersiniz. Yine de benzinli motorlu bu büyüklükte bir araç için e, makul olacaktır performanslı kullanımda dahi e, yakıt tüketimi.
Durumlar böyle. Son olarak fiyat seviyelerinden de biraz bahsedeyim. Yarım milyon liranın üzerinde satış fiyatına sahip tabii ki. Buradaki baz donanıma sahip bir araç, sadece çift rengi bulunuyor. Ee, baz donanımda sunulanlar eksiksiz bir aktif güvenlik donanım listesi, kör açı algılama sistemi, e, otomatik fren yapabilen çarpışma önleme sistemi, e, şerit takip sistemi. Bunların hepsi bulunuyor. Konfor için mesela adaptif hız sabitleme sistemi, öndekiyle mesafesini kendisi ayarlayabilen, hızını düşürebilen adaptif hız sabitleme sistemi. Bunlar da yine standart donanımda geliyor. Üstüne pasif güvenlikte de gayet iyi. yedi tane hava yastığı standart geliyor. Diz hava yastığı, sürücü diz hava yastığı dahil. Üzerine mesela geri görüş kamerası, mesela buradaki ekran. Bunlar da standart olarak geliyor. Otomatik klima, koltuk ısıtma sistemi. Bunların hepsi donanıma dahil. Böyle baktığınızda zengin donanımlı bir araç. Rakiplerle kıyaslayacak olursanız fiyat seviyesini böyle değerlendirmek lazım. Özellikle aktif güvenlik donanımları bir gün hayatınızı kurtarabilir. Çok çok değerlidirler. Onlara ayrı bir önem vermenizi rica ederim. E, donanımlar, fiyatlarda hibritle ilgili kısımlar böyle tamamlanmış oluyor. Diğer konulara geçelim. Herhangi bir değişiklik yok diğer konularda. Başta söylediğim gibi bu mild hibrit sistem mesela kullanım alanları ile ilgili bir farklılık oluşturmamış. Bagaj hacmi üç yüz altmış iki litre, çift katlı e, değişken zemine sahip bir bagajı var. İsterseniz eşikle zemini bir tutabiliyorsunuz. İsterseniz bagajın tamamını kullanabiliyorsunuz. Arka koltuklarda diz mesafesi öyle çok abartılı değil. Sınıfında daha iyilerini sunanlar var ama birincisi ferahlık konusunda çok iyi, ikincisi de baş mesafesi konusunda çok iyi. Bir cam tavan, açılır tavan, sunroof vesaire sunulmuyor bu araçta. Sonuçta yukarıya doğru çok güzel bir alanınız var. Her şekilde bu arada yukarıya doğru çok güzel alanınız var. Bunu söyleyebilirim ve ferahlık konusunda da gerçekten güzeldir Suzuki Vitara. Ön tarafta bu baz donanıma sahip araçta biraz albeniden yoksun, biraz daha normal diyelim. Süslemeler, e, kaplamalar kullanılmış. Burada gördüğünüz bu kaplama güzel hissettiriyor. Parmak ucuna güzel hisler veriyor. Ama o kadar da çekici görünmüyor herhalde, böyle söylemek lazım. Biraz renksiz kalıyor bu haliyle bakarsanız e, Vitara'nın kokpitine. Biraz eskidiğini artık hissettiriyor Vitara kokpiti. Mesela burada bir e, analog saat var üst donanıma sahip versiyonlarda. Bu donanımda sadece Suzuki logolu bir kapak kullanılmış. Yani böyle baktığınızda çok bir şey beklememeniz gerekiyor. Mesela kapı içlerinde sert ve kaba plastikler var. Bunlar her an gözünüzde, gözünüzün önünde oluyorlar. Biraz e, bu kısımlardan tasarrufu göze almanız lazım. Kullanışlı konusunda en önemli sorun e, gösterge tablosundaki ekranın gösterge tablosunun iki yanındaki demode düğmelerle kullanılıyor olması. Zorluk çıkartıyor mu bunlar derseniz, yani direksiyondaki bir düğmeden daha zor kullanıldıkları kesin ama rahatça da kullanabiliyorsunuz. Rahatça ulaşabildiğiniz bir düğme bu. En azından ortada değil, direksiyonun ortasından ulaşmanız gerekmiyor. İki yanda olduğu için biraz daha rahat kullanılabiliyorlar. E, buradaki multimedya sistemi Yeterince hızlı bir sistem. Grafikleri güzel. Biraz daha albenili belki olabilirdi. Artık grafikler üzerine daha fazla e, uğraşıyor markalar. Daha iyisi belki olabilirdi. Saklama alanları güzel. Geniş bir kapı iç cebi var mesela. Büyük şişeler için bir e, bölmesi bulunuyor. Vites kolunun üzerinde güzel bir bölme var. Sert plastik burası. E, koyduğunuz eşyalar mesela anahtarınızı koysanız sürekli tıkır tıkır ses çıkartır. Orada bir tane U S B portu bulunuyor e, aracın. İki tane bardaklığı var ama kol dayamayı kullanırsanız, kol dayanağını kullanırsanız ki yukarıda tutmanız pek rahat olmuyor. Kol dayanağını kullanırsanız o bardaklıkları kullanamıyorsunuz. Yani kol dayanağıyla bardaklıklar arasında seçim yapmanız gerekiyor. Kol dayanağının altında da küçükçe bir göz bulunuyor. Genel olarak hali böyle. Sürüşün diğer bölümlerine geçelim. Önde MacPherson, arkada torsiyon çubuğu ile birlikte geliyor Suzuki Vitara. Ee, süspansiyon sistemi biraz sert ayarlanmış. Eskiden ilk tanıtıldığında o andaki rakipleriyle çok rahat bir şekilde rekabet edebilecek durumdaydı. Ama bugün ilerledi. Bu sınıf bayağı bir iyileşti aslında. Bakarsanız makyajlanan versiyonlar, yeni çıkan modeller vesaireler vesaireler derken bayağı bayağı sürüş kalitesi arttı bu sınıfın. Onlarla tam olarak kıyas götürmeyebilir bazı hallerde bu otomobil. Böyle kabul etmeniz gerekiyor. Biraz sertliğiyle kabul etmeniz gerekiyor. Şehir içinde özellikle biraz fazla sarsıntılı olabiliyor sürüşü otomobilin ki bu araçta kış lastikleri var. Ona rağmen böyle hissediyor. Virajlarda direksiyonu geri bildirimlerden yoksun. Düz konumu çok hassas değil mesela. Düz konum konusunda da çok hassas değil. Geri toplama hızı çok iyi değil. Görüyorsunuz şu anda mesela kaldı. Ee, bunda daha iyi olabilirdi. Ama mesela virajlarda gövde hareketi çok fazla değil. Bu da güzel. Güven veriyor size virajlarda. Tutunma kabiliyeti eğer gaza çok sert davranmazsanız genel olarak burnuna sadık bir otomobil ama hassas ayarlamanız gerekiyor. Gaz pedalını e, biraz fazla gaz verirseniz bu herhalde hibrit sistemin de biraz daha etkisi var. Kolayca patinaja düşebiliyor. Ön lastikler. Ee, şanzımanın burada güzel katkıları var aslında. Bakarsanız şanzıman motorla uyumu başta söylediğim gibi çok çok iyi ve gerçekten güzel ayarlamalar, güzel seçimler yapıyor. Ee, bunu sürekli olarak kontrol altında tutabiliyor genel olarak güç aktarımını ama siz biraz sert davranırsanız o da tabii öyle karşılıklar verebiliyor. Bu arada isterseniz e, otomatik şanzımanı manuel olarak da kulakçıklar vasıtasıyla kumanda edebiliyorsunuz. Sanırım anlatmam gerekenler bunlar. Sonuca bağlayacak olursak Suzuki Vitara için yakıt tüketimi açısından bakacak olursak bugünlerde yakıt tüketimi gerçekten önemli. İlerleyen dönemlerde daha da önemli hale gelecek. Bu otomobil çok çekici bir seçenek. Yani benzinli motorlar içerisinde, benzinli motora sahip modeller içerisinde en iyi yakıt tüketimlerinden bir tanesine sahip. Hatta belki en iyisine sahiptir. Tam her şeye bakmak lazım tabii. Diğer modellere de bakmak lazım. En önemli konu, çok dikkat etmeniz gerekmiyor. Normal olağan bir sürüşte böyle tüketimler elde edebiliyorsunuz. Tabii ki sert kullanırsanız karşılığını alırsınız ama dikkatli kullanırsanız da karşılığını alırsınız. Hala aşağıya doğru bir potansiyeli de bulunuyor. Sadece uzun yolda Normal bir benzinli gibi yakacağını kabul etmeniz lazım. Öyle bilmeniz lazım. Yılda iki kere uzun yola gidiyorsanız bu da çok önemli bir sorun olmayabilir belki de. Bunun dışındaki konularda kullanışlı, ferah bir otomobil. İç mekanı gerçekten ferah. Ferahlık konusunda ayrıcalıklara sahip. Daha yeni modellerde garip tasarımlar vesaireler peşinde cam alanlar daraltılıyor, küçültülüyor, tavanlar alçaltılıyor. S U V'lar için bile bu geçerli. Burada öyle bir şey yok. Burada bütün ferahlığı yaşayabiliyorsunuz. E, bagajı makul kullanışlık sunuyor. Arka koltuğu makul kullan-, kullanışlık sunuyor. Kokpiti albeninden yoksun olsa da kullanışlık konusunda bir eksiği olmadığını yine kabul etmek lazım. Donanımı zengin. Böyle bir otomobil. Yani tercih listesinde bulunabilir. Evet. Evet, öbür taraftan bazı Avrupalı rakipleri çok daha çekici tekliflerle geliyorlar. Çok daha albenili otomobiller, çok daha albenili modeller var bu sınıfta. Değerlendirmesi size kalmış artık, hangisini önce tutuyorsanız öyle bakmak lazım herhalde. O zaman sanırım benden bu seferlik bu kadar. Bir sonraki testte, karşılaştırmada artık her neyse o videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. İyi bakın kendinize. Bay bay.